Böyle bir anlayış olmaz. Efendim İslamiyet olmasa Türk olmazdı. Bu neye benziyor biliyor musun? Hani bazı aşırı adamlar vardır. Ne bozuk desen İslamiyet yüzünden der. Musluklar akmıyor İslamiyet yüzünden. Efendim kadın erkeği, erkek kadını zulmediyor, dövüyor İslamiyet yüzünden. İşte bu ırz düşmanlığı bilmem ne hikayesi. Ben size bir şey söyleyeyim. Onu da açık konuşalım burada. Valla bizim Türk kavimlerinin bu ırz ve namus anlayışı İslamiyet'ten evvel de var. Tespit edildi bu. Hatta Moğolistan'da iki grup iç içe yaşar biliyorsun. Mogollar çok daha yumuşaktır o konuda. <laughs> Bizimkilerden. Onun için böyle şeyleri kabul edemeyiz. Yani bunlar ilmi görüşler değil. Hakikati, problemleri tespit etmeye yaramaz. Şimdi bunun reaksiyonu da bu çıktı şimdi. İslamiyet olmasa Türk olmaz. Peki olmadı. İslamiyet kim? Benim diyor. Ha bak o daha enteresan. Ha, bu da çok güzel yani. Peki siz niye Müslümansınız desen gene Türkler sayesinde Müslüman.
Türkler sayesinde.
Ha, 15. asırda Doğu Karadeniz'de çok vardı Müslümanlık sanki. <laughs> Osmanlılar gelmeden evvel. <laughs> Yani bunu da söylemem lazım yani.
<laughs> Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli İlber Hoca ile kısa bir muhabbet yaptık. Çünkü hakikaten burada tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk durumundan çok daha net bir şey ortada. İslamiyet eğer bugün bu kadar yaygınsa burada Türklerin payının ne kadar büyük olduğunu bu işi en iyi Türkiye'de bugün en iyi bilen birinden dinledik.
Başımızı ona göre sallayalım yani.
Dinledik. En başından itibaren İslamiyet'in silahlı gücü olan, İslamiyet'in yayılmasında büyük katkılarda bulunan toplum Türkler. Türkleri İslamiyet yaymadı ama İslamiyet'i Türkler yaydı. O yüzden de İslamiyet olmasaydı Türkler olmazdı, Müslüman olmayan Türkler Türk değildir demenin hiçbir manası yok. Çünkü tarihi gerçekler bunun değil, tam tersinin doğru olduğunu daha fazla gösteriyor. O yüzden hocanın da dediği gibi Türklere saygı duymak lazım. İster
Bir de üstelik unutmayın, Türklerin içinde Müslüman olmayan tabii çok büyük bir kalabalık değil ama son derece saygın ve hatırı sayılır bir grup var. Yani mesela bir Karay grubu vardır eski Sovyet toprakları ve Doğu Avrupa'da.
topraklarında yaşayan
Ben Büyükelçinin, Karay Büyükelçinin, Ankara'daki Litvanya Büyükelçisinin bir rapor okunuşunda daha dur bakalım biz Yahudi dinindeniz tamam ama biz Türk'üz dediğini biliyorum.
Türküz.
Ve çok seçkin bir gruptur. Yani o küçücük grubun bütün akademik hayatta Polonya ve Baltık'ta nasıl hakim olduğunu, Kırım'da nasıl hakim olduğunu biliyorsun. Yahudilerimiz de vardır.
Var.
Efendim, Tatarımız, Hristiyanlarımız, Gagavuzlar.
Hristiyanlarımız da var.
Keşke kalsalardı burada o zaman 200 bin o Karamanlis'in diyorum, Venizelos'un entrikalarıyla itilaf devletleri de bastırdı, mübadeleye tabi tutulup gittiler.
Karamanlılar
Yani korkunç güzel Türkçe ve halk gittin, bunlar girmesin buna falan dediler. Mesela Feyzioğlu'nun babası vardı Galip Bey. Avukatmış o da. Onun başkanlığında Beyet Kayseri'den valla gitmesinler mahvolur hayatımız demiş. Yani böyle şeyler gelmiş, müracaatlar var. Bu tabii bir yazık. Bizim bunlar da var. Efendim zaten yeterince mezhepler ayrımımız var. Var oğlu var.
var.
Binaenaleyh Türklük öndedir. Bu bakımdan içtimai hayatımızda, kültürel hayatımızda, kanuni hayatımızda Türk identitesine fevkalade bağlı kalmak zorundayız.
Devlet hayatımızda.
Ve Türk devletinin tarihi kurumu ordudur. Bu kadar açık, onu da bilmek zorundayız. Buna göre hareket edeceğiz.
Peki Türk ordusu bir İslam ordusu mudur?
Türk ordusunun İslam ordusu olduğu Müslümanlar doldur. Hristiyan askerimiz yok ama vardı. Mazide vardı Osmanlı devrinde.
Evet.
Hem ben onu sadece sırf meslek sınıflarında zannediyordum. Yani işte Ermeni eczacı, kimyager, Rum doktoru, 57. alayın şehitlerinden biri Rum doktorudur. Hayır efendim, muharip sınıf içinde de varmış. Yani Yahudi zabitlerimiz falan var böyle. Bu açık. Şimdi onun gibi bu işin şeyini söyleyelim. Buna rağmen şimdi bakınız, bu işin tartışılmaması gerekiyor. Böyle bazen kalkıp efendim ordu Muhammed Hoca'dır, eyvallah öyledir de neyle, ne anlamda söylüyorsun bunu ha? Ne anlamda söylediğine bakıyorsun. Sınırlamak için değil herhalde. Pekala bir Hristiyan askerimiz ve subayımız da olacaktır. Çünkü Türkler var onun. Yarın bir gün ne zannediyorsunuz siz? Bilmem nerede yaşayan Hristiyan Gagavuzların falan hami ve şeysi, müdafi kim olacak bir şey olursa? Ya değil mi? Bunların hepsi üzerinde duruyor.
Suudi Arabistan mı olacak?
Ha?
Suudi Arabistan mı olacak?
He, Suudiler olacak maşallah. Yani benim hiç bu işlerle ilgim yok diyecek Melik. Ahali de pek ilgilenmeyecek. Ben size söyleyeyim. Ordusu olmayan bir Türk topluluğunun kaderi saman vagonlarına doldurularak bilmem nereye sürülmektir. 80. yılındayız.
Ahıskalılara, Kırımlılara vesairelere Stalin'in yaptığı münasebetsiz, edepsiz, ahlaksız, canice uygulamayı kimse unutmak zorunda değil. Bu belki Alman Holokostu, Yahudi Holokostu kadar amaçlı bir ırkçı şey değildi ama her şeye rağmen Sovyetler Birliği'nin sınırlarını korumak için hiçbir şekilde bu işlerle alakası olmayan Kafkas milletlerini vagona doldurmak nedir Çeçenleri falan?
Ama bunun bir faydası oldu biliyorsun.
Neye yaradı?
Sen geldin buraya.
Hayır, ben geldim. Peki iyi oldu.
Yoksa sen şimdi Rusya'daydın.
Biz daha evvel, ya şimdi Rusya'da oturacaktım. Her gün kavga ederdim herhalde Ruslarla falan. Çünkü Türklere bazen dilimi uzattığım gibi Ruslara da uzatırım, uzattırmazlar. Uzattırmazlar hiç, yani o çok açık.
Hiç asla. Mümkün değil.
Bu mümkün değil. Bunu Almanya'da da uzatamazsın. Bak, Almanya'daki milletvekilleri gerçekten temsil ediyorlar mı oradaki Türk takımının 3 milyonun her arzusunu, her talebini, her taleplerini temsil edebiliyor mu? Kendilerine sorsan evet evet diye sana okurlar ama söyledikleri nutuk Almanlar tarafından bile tekrarlanmıyor. Yani kimse, herkes bir uyumsuzluk olduğunu söylüyor Almanların, o tarafı vardır. Böyle binaenaleyh Kazakistanskaya Pravda'nın makaleleri gibi şeyler tekrarlamanın lüzumu yok. Ve ben size söylüyorum bunu açıkçası. Akıbeti Türk toplumunun ordusu ve olmayan, polisi olmayan bir Türk toplumunun akıbeti vagonlara doldurmaktır bir kısmının hiç değilse. Bunu yaşamak zorunda değil bu millet. Kimsenin de umurunda olmaz. Onu size söylüyorum.
Peki. İlber Hoca'yı dinledik. Türklerin önemini anlattı. Türklüğün önemini anlattı. Gerek Türk ordusunun önemini anlattı ve Türk ordusuyla uğraşmamak gerektiğini ima etti. Gerekse Türklerin önce Türk olduğunu ve Türklerin İslamiyetsiz olabileceğini ama İslamiyet'in Türkler olmadan bugünkü konumunda asla olamayacağını belirtti. Görüşmek üzere, hoşça kalın.